Hızın övüldüğü bu çağda her şey doludizgin akıp geçiyor. Zihnen içinde bulunduğumuz anda kaldığımız pek az deneyimimiz var. Ya geçmişin pişmanlıklarında ya da geleceğin endişelerinde yaşıyoruz. Tüm bunları düşünürken avuçlarımızdaki şimdiki zaman erimeye devam ediyor. Yaş alıyoruz fakat yaşamıyoruz. Her aşamada bir sonraki hedefimize kilitlenmiş durumdayız. Akışkan dikkatimiz bizleri hiçbir şeye odaklanamaz hale getiriyor. Sosyal medyanın da etkisiyle dünyada sürekli bir şeylerin olduğunu ve bizim bunlara geç kaldığımızı düşünüyoruz. Halbuki yaşam dikkatimizi verdiğimiz yerdedir. Zihnimizin hızının aşırı artması bizleri mutsuz ve tatminsiz bireylere çevirir. Yaşadığımız hiçbir deneyimin içinde olamayız. Bir yemeğin tadını, hoş bir şarkının melodisini, sohbet ettiğimiz ortamlardaki sıcaklık hissini fark etmek yavaşlamakla mümkündür. Anın içine girebilen zihinler bir nebze yavaşlamayı kendilerine öğretebilen zihinlerdir. Dünyanın hızına ayak uydurmaya çalıştığımızda hiç var olmadığımız bir hayatın içinden geçip gitmiş olabiliriz. Yıllar oldukça hızlı geçer. Zaman pek çok şey inşa edecek kadar geniş olmasına rağmen dikkatin ortalarda görünmediği durumlarda kişiyi savurmaya başlar. Bir kere geldiğimiz hayatta neden yavaşlamamız gerektiği ve nasıl yavaşlayacağımız konuları hakkında düşünmenin yararlı olacağına inanıyorum. Doğada hiçbir döngü alelacele gerçekleşmez. Bizlere acele etmek gerektiği sonradan öğretilir. Örneğin bebekler dil öğrenirken acele etmezler. Bir şey öğrenmek istediğimizde her beynin öğrenme hızı farklıdır. Aynı sınıflarda eşit hızlarla öğrenmemiz beklenildiği için okul yaşamımızda çoğu konuyu kavrayamadan bir sonraki aşamaya geçeriz. İş hayatı da sürekli son dakika eklenen görevlerle şişen listeleri önümüze getirir. Hafif bir rahatlama hissedelim deyip çeşitli hobilere başlarız ve hızlanma alışkanlığımız hobilerimize de yansır. Bu tarz koşturmacı içinde geçen yaşamlardaki kişilerin araç kullanırken bile aynı şekilde hız yapma eğiliminde oldukları görülmektedir. Bir 5 dakikayı ziyan etmeyeyim derken bütün ömre mal olacak risklerle karşı karşıya kalınabilir. Nedenini bilmediğimiz bir meseleye enerji harcamak beynimizin işine gelmez. Bu sebeple neden yavaşlamalıyız konusu üzerine düşünmemiz gerekir. Okulda bir şeyler öğrenmek zorlayıcı gelir. Nedensizce öğrenmeye çalıştığımız bilgilere yönelik çalışma yürütmekte bir derece isteksiz davranırız. Güçlü bir nedene sahip olduğumuzda ise motive olmak kolaylaşır. Gerisi ritmik davranışlarla mümkün hale gelir. Neden yavaşlamamız gerekiyor? Çünkü bulunduğumuz dönemin hızı binlerce yıldır pek fazla değişmeyen zihinsel ve bedensel yapımızın çok ötesine geçmiş durumda. Bir takım limitlerimiz var. Bir şeyleri hızlı hızlı yaptığımızda derinliği hıza kurban ediyoruz. Yüzeysel ilişkilerle ve uğraşlarla zaman öldürüyor, ciddi bir anlam boşluğu yaşıyoruz. Çeşitli faaliyetlerin üzerine tik atıyoruz. Bunlar yapıldı kabul ediyoruz ama yaptıklarımız bize tatmin vermiyor. Sanki skor yapmak için yaşıyor gibiyiz. Yoğun rağbet gören turistik geziler bu duruma örnek oluşturan Yığınla ihtimalden bir tanesi. 15 günde 10 ülke gezen insanlar hangi mimari yapının hangi ülkede olduğunu dahi karıştırıyor. Hoş bir eserin karşısında oturup o ortamı yaşamak, deneyimlemek, gerekirse amatör şekilde yapıyı bir kağıda çizmeye çalışmak gibi pek çok keyfi yaşamımıza dahil edebilecekken birkaç kare fotoğraf çekip bir sonraki durağa geçmeye çalışıyoruz. Bu basit örneği yaşamımızın pek çok alanında uyguluyoruz esasında. Derinleşmenin yerini anlık hazlar almış durumda. Bu durum tatmin olma şansımızı elimizden alıyor. Yaşamsal doyum yerine art arda geçen anları yakalamaya çalıştığımız koşturmacalarla bir ömrü tamamlıyoruz. Fakat her türlü olumsuzluğa rağmen doğru tekniklerle yaşamda kendi hızımızı keşfetmemiz mümkün. Yavaşladığımızda daha derin insani ilişkiler geliştirebiliriz. Zira insan ilişkileri zaman ve dikkat gerektirir. Kendisini işine kaptırmış insanların çocukları bir yandan büyürken onlarla yeterince diyalog kuramazlar. Bunun sonucu olarak aile bireyleri birbirlerine yabancılaşmaya başlar. Hiç kimsenin yaşamı sadece işinden ibaret olamaz. Dengeli şekilde iş, aile, arkadaşlık ilişkileri, hobiler, bireysel zaman gibi ayrımlara ihtiyaç var. Bir parçayı ihmal ettiğimizde bunun bizlere sert geri dönüşleri olabilir. Nitekim hiç var olmamış gibi yaşamdan geçip gidebiliriz. Yavaşlamak için zihnimizin içinde bulunduğu ana odaklanması gerekir. Bunun için de yaşamda ilgilendiğimiz konuları azaltmalıyız. Öncelikle yaşamımızdaki konuları listeleyip bunları önem sırasına göre sıraladığımızda listenin sonunda yer alan bir takım konulardan kurtulalım. Ardından bir konuyla ilgilenirken pür dikkat dikkatimizi o konuya vereceğimiz bir ortam yaratalım. Yani telefon bildirimlerinden ve sosyal medyadan uzakta olduğumuz, sürekli bir takım uyaranlar tarafından bölünemeyeceğimiz bir ortam tasarlayalım. Çalışmalarımızda ilerleme hızımıza dair beklentimizi düşürmemiz gerekir. Alelacele yaptığımız çalışmaların keyfini çıkarmakta zorlanırız. Hızlıca yaptığımız işlerde zihnimizin başka konuları düşündüğüne tanıklık etmişizdir. Sürekli bir sonraki hedefe odaklanmak zihinsel potansiyelimizden istifade edemememize neden olur. Hızlı hızlı yemek yediğimizde ne yediğimizi bile fark etmediğimiz zamanlar olabilir. Duyularımıza odaklanmamız beynimizin karar verme ve analiz yapma bölümleri üzerindeki baskıyı azaltır. Gördüğümüz bir detaya dikkatimizi yoğunlaştırmak, yediğimiz yemeğin tadına odaklanmak, dışarıdan gelen sese dikkatimizi vermek gibi pek çok duyumuza konsantre olarak zihnimize binen bilişsel yükü hafifletebiliriz. Ayrıca yaratıcı fikirler geliştirmek için de yavaşlamamız gerekir. Güne sakince başlamaya yönelik düzenlemeler yapmalıyız. Koştur koştur bir halde işe, okula yetişmeye çalışmamalıyız.
Gerekirse biraz daha erken kalkıp günlük kargaşayı azaltmalıyız. Yemekleri hızlıca tüketmek yerine her lokmayı hissetmeye alışmalıyız. Hangi eylemle ilgili olduğumuzu kendimize hatırlatma alışkanlığı geliştirebiliriz. Yani ben şu anda şununla ilgileniyorum diyerek diğer işleri dışarıda bırakmamız gerekir. Her eylem kendi sırasını beklemeli. Bir insanın birden fazla göreve aynı anda odaklanabilmesi mümkün değil. Biriyle ilgiliyken doğal olarak diğerine ayırdığımız dikkat eksilmeye başlar. Bir işi tamamlayıp daha sonra diğerine geçmek gerekir. Yürüyüş yapmak, etraftaki detayları gözlemlemek, doğada zaman geçirmek de zihni yavaşlatmak için yapılabilecek aktivitelerden birkaçı. Yavaş ve derin nefes almak da sinir sistemimizi sakinleştiren eylemlerden. İlk akla gelen meditasyon ve mindfulness egzersizleri de kişinin dikkatini yönetme becerisini arttırır, yavaşlamayı kolaylaştırır. Bir kağıda karalamalar yapmanın rahatlatıcı olma nedenlerinden biri de zihnin kendisini bir baskı altında hissetmemesinden ileri gelir. Bu da zihni yavaşlatmayı kolaylaştırır. Zihni meşgul eden düşünceler bir süreliğine uzaklaşmaya başlar. Dünyanın kaosuna karşı kişi bir kağıt parçası üzerinde dahi olsa kendi düzenini getirebilme özgürlüğü elde etmiş olur. Sevdiğimiz bir kitabı yavaşça okumak, pür dikkat müzik dinlemek, hafif tempolu bir film izlemek de zihnimizi yavaşlatmamızı kolaylaştıran yöntemlerdendir. Küçük adımlarla daha yavaş ve tatminli bir yaşam kurmak mümkün. Aşırı düşünmeye başladığımızda veya stresli hissettiğimizde gezinen bir zihin hali baş gösterir. Bu tarz durumlarda yavaşlama egzersizlerimizi gündeme alabiliriz. Zamanla yavaşlamak bizim için çok daha doğal bir alışkanlık halini alır. Esasında amacımız yavaş olmaktan ziyade kendi hızımızı bulmak. İçinde bulunduğumuz dünyada kendi hızımızın çok üzerinde bir hayat yaşadığımız aşikar. Yaşamın tadı yavaşladıkça çıkar. İnsan ömrünün oldukça kısa olduğu geçmiş dönemlerde kişilerin kendi dikkatleri üzerindeki kontrolü çok daha fazlaydı. Yaşamın pek çok tehdidiyle mücadele etmek zorunda kalsalar dahi dikkatleri o an mevcut olan risklerle ilgiliydi. Bizler ise dikkatimizi kendi kontrolümüz altında tutmakta güçlük çeken nesilleriz. Çok daha uzun yaşayanlardan oluşan toplumlara sahip olduğumuz halde hiç var olmamış gibi göçüp giden bireyler yetiştiriyoruz. Şimdilik toplum olarak bunu değiştirebilme gücümüz yok. Bu durum gelecekte çok daha zorlayıcı bir hale alacaktır. Bu koşullar altında bireysel olarak neler yapabileceğimiz üzerine düşünmek bu işin ilk adımı olacaktır. Yaşam varılacak bir duraktan ziyade yolculuğun kendisidir. Varmaya çalıştığımız bir nokta da yok.
Sonuçtan ziyade süreci deneyimlemek aslında tüm meselemizi oluşturuyor. Temelde yaşamaktan başka da işimiz yok. Başımıza gelenler, yaptıklarımız, yapmak zorunda hissettiklerimiz hepsi yaşamın içerisine dahil olan deneyimler. Belirlediğimiz her sonuca ulaştığımızda ardından yeni bir süreç başlayacak. Bu sebeple içinde bulunduğumuz yaşam macerasının her adımına dahil olmak, süreci deneyimlemek bakımından kilit önemde olacaktır. Kendi hızımızı keşfederek özgürce deneyimlediğimiz süreçlerde var olmak dileğiyle. Sevgiler.